Hepinize Misyon kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yine mükemmel bir video. Şöyle şimdi hemen açıklıyorum size. Brawl Stars güzel bir turnuva getirdi, mücadele getirdi ve 3 IQ. Evet, 3 IQ, yani 3 biraz fazla olabilir, hatta 1.5 falan olabilir.
Ağzını bir buçuk kıymalı.
Evet ya neyse işte yani saçma sapan haritalar var. Görüyorsunuz Jump Park diye bir yer, işte böyle zıplıyorsun mıplıyorsun, değişik garip garip şeyler. Brawler Speedway diyor. Burada da gene böyle oğlum bu ne lan bu? Bu nasıl harita oğlum? 3 IQ 3 Iq harita. 3 IQ fazla bile derim. Neyse çok uzatmayayım. Bugün bunu oynayacağız ve yanımda Hasan var. Ona da teşekkür ediyorum katıldığı için. Şimdi arkadaşlar karakterlerimizi biz seçtik. Burası için önce Eve aldım ve Hasan da Carl aldı. Böyle uçmalı kaçmalı değişik karakterlerle birlikte yapacağız. 3 zafer istiyor hepsi için. Sonra da sprey veriyor. O zaman hadi başlayalım. Evet yani şu, abi bu ne ya? Bu ne Allah rızası için? Şunu alacağım ben inşallah alabilirsem. Yani kanser ya. Hocam şunu bir alayım. Bunu bana verir misin? Teşekkür ediyorum. Şuradan ileri uçabiliriz. İleri uçabiliriz. Allah! Orada bir tane dur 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 dur. Şöyle yapmamız lazım. Hayır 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 yapma. Hop! Ay adamın üstüne uçmazsın. Ya. Yalnız kaybedersek efsi olur hocam. Hayır yapma. Hayır 600 canıma. Kanka ölme kanka. Kanka tam sıkıntı yok. O iyidir. Oğlum yalnız maça bak abi. Ne 3 IQ. 3 IQ fazla ya. 3 IQ fazla. Gerçekten şuna bir vurayım. Şunu şuraya atayım. Ay yapma. Oğlum. Ölmeme. Yani gerçekten mükemmel ya. Ben bir şey demek istemiyorum. Yani 3 IQ fazla bile diyorum. İnanmıyorsunuz. Taktik bu bak. Üstteki burada pusacaksın. Aha kaza. Aga win ya. Aga win ya. Aga win ya. Aga win aga. Aga ne oluyor aga?
Ya lan oğlum oraya gitme lan.
Yani aga ne oluyor aga? Son saniye havada öldüm. Ya neyse. Şu haritada zaten ne bekleyebilirsin ki? Bu haritadan bir şey bekleyemezsin. İmkansız yani. Neyse olur yeriz. Evet şu şekilde ikinciliği aldık ve birinci zafer ödülü 200 yıldız puanı. Ben burada duracağım. Burası safe. Takım elenene kadar biraz bekleyelim bakalım. <laughs> Hasan'a bak ya. <laughs> Tamam ora güzel yer bak. Orası güzel yer. <laughs> Toksikliyor millet ha. Tamam hala nasıl 5 takım var, bir şey soracağım. Ciddi olamazsın ya. Gel şuraya gidelim gel. Gel gel dur dur bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam çok güzel. <laughs> Herkes safe yer bulup orada bekliyor. Aga be. Lan bul güle güle. Bura bayağı safe. Ben buradan zıplarım ileri. Ben buradan ileri zıplarım. Kanks. Hala nasıl 4 takım var aman ya Rabbi. Tamam biz bence kazanırız ya. Biz bence kazanırız. Oyun yapma. Tamam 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 çok iyi. Hop onu da pay... Hayır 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 gidecektim az daha. Ay çok tehlikeli çok tehlikeli. Uçacağım mecbur uçacağım.
Mecbur uçacağım. Hayır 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 hayır. Allah'ım ölmeyelim. Zıpla ileri. Zıpla. Tamam çok iyi. Hala bir umudumuz var. Hala bir umudumuz var. Umudumuz vardı. Dislike atıyoruz. Bu işi burada bitiriyoruz. Son saniyelere doğru geldik yine. Son saniyelerdeyiz. Şuradan azıcık uzayalım yavaştan. Artık yavaştan uzamanın vaktinin geldiğini ben düşünüyorum. Hala 3 takım var. Hop selamun aleyküm. Hop hop. Oy yapma. Tamam mükemmel mükemmel. Güzel taktik kovalıyoruz. Güzel taktik kovalıyoruz hocam. Ay oradan uçtum oraya. He tamam ikinciyiz ikinciyiz. Okey okey. Ne oldu lan? He ne oldu reis? Reis hayırdır reis. Tamam lan birinci bile olur muyuz? Oluruz gibi ha. Olur gibi reis. Olur mu?
Bane.
Hemen bakıyoruz. Neymiş? Devam edelim. Üçüncü zafer ödülü 300 yıldız puanı. Evet arkadaşlar şimdi ilk 3 IQ haritamızı atlattık. Geldik ikinci 3 IQ haritaya. Burası Brawler Speedway. Şu şekilde yarış pisti, değişik bir yer abi yani. Bu ne oğlum? Neyse burası için seçtiğimiz karakterler yine ben Eve kalacağım. Hasan Spike alacak ve devam. Öncelikle Zonguldak diyarı bilme neydi lan?
Balın diyarı zon.
Lan saçmaladım gene arkadaşlar ya, bu haritalara gelince kafa yapıyor biraz, kusura bakmayın artık. Hop yersin. Aşağıdan da geliyor biri, tamam. Şöyle şöyle. Oy çok iyi. Çok iyi çok iyi. Çok... Bir tane daha ulti versene bana kanka, adamsın. Adamsın reis. Oğlum kutuların hepsi gidiyor ha. Şu an o adama doğru gidiyor kutuların hepsi ama hadi hayırlısı be gülüm. Hadi hayırlısı be gülüm. Oy adama bak. Tamam tamam tamam, kolonel bir şey yapamaz. Kolonel bir şey yapamaz. Şu hasarı yer. Şunu şuraya atarım. Tamam mükemmel çalışıyordu. Sistem mükemmeldi. Hocam. Hocam sistem mük mü? Mük tabii ki. Tamam. Ay lan adamı ağlıyorum ağlıyorum. Gene attım ortaya onu. Gene şişirdim. Yumurtalarımı patlattım. Çok iyi. Aşağıda kim var? Oraları darlı. Ya artık oyunu bıraktık. Milleti darlamayı... Allah, o ne lan öyle? Tamam sakin sakin. Tamam sakin. Şunu şuraya attım gene yumurtaları. Yumurta reisler oradan çalışır. Gene orada mı duruyor ya? Orada duran yok. Orada kimse durmuyor aga. Aga kimse... Ay geliyor. Kaç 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 Rıza baba. Hala 3 takım var. Patlayabiliriz patlayabiliriz. Tamam benim aksesuarım var ya. O açıdan biz bence artıdayız. Bence öyle arkadaşlar. Yani siz şimdi ne diyorsunuz bilmiyorum ama. Bilemiyorum ama. Hop aşağı ben uçarım şu şekilde. Şu şekilde. Şu şekilde rakipleri ağlatmaya devam ediyoruz. Tabii ki. Her zaman olduğu gibi. Oğlum ne çok yumurta çıkardım. Dur ben o aşağı takımı... Ay! Tamam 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 tamam. Şu şekilde şu şekilde.
Adama bakar mısın? Yalnız mükemmel ya. Tamam bir öler misin artık sen? Sen çok yaşadığını ben düşünüyorum senin. Yani bayağı çok yaşadın sen. Bak hala orada bir şeyler yapıyor Keko. Hop tamam. Ay boşa atmaya. Tamam neyse birinciyiz. Ya birinci değiliz de işte kazandık arkadaşlar. Onu da anlayın galiba. Hop selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Birinci bile oluruz. Söylemedi deme. Birinci bile oluruz. Birinci bile oluruz. Ağlama. Ağlama. Ve bu şekilde kazandık arkadaşlar. Dördüncü zafer ödülü 200 altın. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz sizlerden like atmanızı rica ediyorum. Bu videoya bak ortalama şöyle bir 600 like gelirse mükemmel olur. Aşırı iyi olur arkadaşlar. Vallahi billahi. Like'lar ellerinizden öper. Şu tiki de yapıştıralım yere. Mortis. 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 Mortis öldün Mortis. Morty. Lan oğlum Mortis öldü de şunu da öldürelim. Tamam mükemmel. Oğlum iki tane yumurta bırakmışım oraya ben ha. Hiç haberim yok. İşte öyle oynuyoruz arkadaşlar. Haberimiz bile yok.
Haberin var mı yar?
Yukarıda adam var. Yukarıda adam var. Ondan haberim var. Bak ondan şunu alalım lan. 8, 9. Tertemiz. Tamam çok iyisin. Aşağıdalar. Aşağıdalar Rıza Baba. Rıza Baba emniyet aşağıdalar Rıza Baba. Oy son mermi misin be? Ya benim için hiç umurumda değil şu anda. Zaten biz muhtemelen kazanırız. 11 yükümüz var. Kazanamazsak ağlayalım zaten. Ağlayalım zaten. Başka da bir şey yapmamıza gerek yok bence. Benim düşüncem. Yani siz ne yaparsınız bilemem ama şu şekilde, şu şekilde hala uğraşıyor aslanım yiğidom benim. Olur. Ve bunu da kazandık. 5. zafer ödülü 200 altın. Ve çok az kaldı aga. Aga çok az kaldı aga. 11 yüküm var şu an. İkinci 3 IQ haritanın son maçındayız arkadaşlar. Bitirince bitirmiş oluyoruz. Yani başka da bir açıklaması hiçbir şey yok. O şekil yani dayağını yedin ağlama. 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 Oy bizimki de bayıldı ha. Hop. Tamam şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Oğlum vursana yukarıdakine. Aga tamam tamam temiz temiz. Relax boy relax. Hop selamünaleyküm. Keko seni. Hadi bakayım. Hop. Hayır. Hayır. Ağlama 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 tamam mı? Hadi yallah tazik. Evet arkadaşlar görüyorsunuz bunu da kazandık. 6. zafer ödülü 300 altın geliyor. Temiz. Evet arkadaşlar şimdi geldik 3. aşamaya. İlk ikiyi bitirdik yani bunları temizledik. Sonuncu olarak da burada Teleport Tag diye bir yer var. Şöyle bir harita. 3 IQ yine şaşırmayız. Burası için Griff aldım. Hasan da Rico aldı. Bir tane robot çıkıyor arkadaşlar. O robotu kesmemiz gerekiyor. O zaman başlayalım. Alırız ya alırız. Sıkıntı yok bence. Ben şu sağdakine gideceğim. Oraya bir gidelim onu alalım. O önemli çünkü reis. Her yük bizim için değerli şu anda. Şurada nereye gidiyor bakayım bir. Lan oğlum nereye gittim lan? Tafizan'a gittim. Gitmeyeydim iyiydi. Neyse dur. Robot geliyor, robot geliyor, robot geliyor. Ben bunu keserim ha.
Ben bunu keserim. Aşağıda adam var. Allah seni, aşağıda adam var. Yani arkadaşlar oraya bir şey yapamam. Lan o kadar gerçekten oynadık. Ama enteresan ya arkadaşlar, görüyorsun değil mi? Tamam tamam tamam, kaç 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 kaç. Abi. Bayıldık. Ya ben çok hareketli oynadım. Oraya falan gittim ya arkadaşlar. O yüzden patladık. Neyse sıkıntı yok ya. Bu sefer biraz daha dikkatli oynarsak daha iyi olacağını düşünüyorum. Biraz daha safe oynayacağım bu sefer tabii ki. Yani öyle Keko gibi bu teleport nereye gidiyor diye uçmayacağız. Değil mi? Aynen. Aynen reis. Aha robot geliyor. Robot geliyor. Robot geliyor. Robot reisim hoş gel. Oğlum çok manyak hasarım. Bak 3 tane vuruyorum yarı can. Görüyorsun. Ay Hasan bayıldı. Tamam neyse olur olur. Ben bunu alsam mı almasam mı? Alsam mı almasam mı? Şurada bekleyeceğim. Şurada bekleyelim. Tamam çok iyi. Bir robot daha geliyor. Bir robot daha geliyor aga. Ben bunu da alırım. Ben bunu da alırım. Ben bunu da alırım aga. Ben bunu da alırım reisim. Oh mis. 13 tane misim be. Hop. Şurada bir takım eleyelim. Çok iyi. Hop tamam onlar da gitti. Hop selamünaleyküm. Reisim. Ay çok vuruyor çok vuruyor. Çok vuruyor. Şunu ben atacağım. Onu atalım yani. Riske atmayalım. 19 enerji temiz. Gelin bakayım. Gel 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 gel. Gel bak. Oğlum Griff çok güçlü ha arkadaşlar. Yemin ediyorum OP karakter. Ve bir sonraki 7. zafer büyük kutu alalım. Bakalım ne veriyor. Hemen al diyorum. Allah'ım bir tane yıldız gücü. Fıs. Aga o bizim aga. Onu bak salacaksın. Onu salmazsan ölersin. Onu salmazsan ölersin. Reis onu salacaksın. Oğlum bunlar da çift dynamite girmiş agalar. Görüyorsun ne? Ay vurdu lan. Hayır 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 hayır. Tamam. Tamam çok iyi. Çok iyi tamam. Mükemmel. Şöyle şöyle. Oy hasara bak. Oğlum deli deli dehşet hasarım var arkadaşlar ha. Vallahi deli dehşet hasarım var ha. Bu iş bu kadar. Ve bir sonraki hemen bunu da kazandık. Yine büyük kutu 8. zafer ödülü. Hadi güzel bir yıldız gücü alalım artık. Kaç videodur bir yıldız gücü istiyorum çıkmıyor ya. Gerçekten mükemmel ya. Evet arkadaşlar gerçekten mükemmel. Yani şunu. Evet. <laughs> Yani devam etmek için 9 taş istiyor abi. Vermeyeceğim. Gereksiz. Bu arada eğer siz de yapamadıysanız vermeyin kesinlikle. Şu an böyle map'i ya 3 IQ haritada yani şöyle söyleyeyim. Oyunculuk sıfır zaten. Oyunculuğa gerek yok. Tamamen şans üzerine kazanıyorsunuz. Yapacak bir şey yok yani ver ya çok önemli değil aslında zaten de. Bu şekilde 3 IQ haritalarda oynayarak arkadaşlar güzel bir video çıkardığıma inanıyorum. Sizler de eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu arada Hasan'a da teşekkür ediyorum katıldığı için. Kendinize iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.